Veliaht dizisinin oyuncularının sevgilileri ve eşleri kim? Akın Akınözü, Sandra Peştemalciyan ile 2024'ten beri devam eden bir ilişkileri var. Serra Arıtürk, Pis Yedili ve Çukur'da aldığı rolle tanınan Halil Babür'le ilişkisi devam etmektedir. Erkan Kolçak Köstendil, oyuncu Cansu Tosun ile evlidir. Marcel adında bir oğlu vardır. Hazal Türesan, şu an sevgilisi yok ama zamanında Çağrı Çıtanak ile birlikteliği magazin sayfalarında yer aldı. Bora Akkaş, ilk evliliğini oyuncu Seda Türkmen ile 19 Ağustos 2017'de gerçekleştirdi. Ancak çift Eylül 2019'da tek celsede boşandı. Şubat 2023'te Oben Alkan ile evlendi. Aynı yıl doğan kızları Suzan, çiftin tek çocuğudur. Ercan Kesal, Nazan Kesal ile 2014'ten beri evliler. Rahimcan Kapkap, Kızılcık Şerbeti dizisinde yer alan Sıla Türkoğlu ile Rahmican Kapkap'ın aşk yaşadığı iddia edilmiş, çok konuşulan aşk haberleri için reklam ilişkisi söylentileri ortaya atılmıştı. Rahimcan Kapkap söz konusu haberlere yanıt verdi. Oyuncu, Sıla ile mahalle arkadaşıyız. Öyle bir şey söz konusu değil diyerek söz konusu dedikodulara son noktayı koydu.